Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Ford Courier Transit modelinin arka stop lambası nasıl değiştir onun hakkında bilgi vereceğim. İnternette normal deluxe paketlerin yukarıdan bagaj yukarı açılır olan kuryelerin çok fazla stop lambası değişimi var. Bunun çok fazla yok. Arka stop lambası değişimi çok basit. İlk önce açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada farın açmamız için herhangi bir bunu açtıktan sonra içeride vida yok. Diğer araçlarda bazılarında içeriden tornavidayla açtığınız zaman buradan farı çıkartıyorsunuz. Ama bunda şöyle bir plastik aksam var. Bunda tornavida yardımıyla şu alt taraflardan ve üst taraftan çektiğiniz zaman zaten onun ucu mandallı. Bu plastiği çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi burada tornavidayla düz tornavidayla da açabilirsiniz. Zaten iki tane vida tutuyor. Şimdi en önemli kısmı atlattık. Vidaları söktükten sonra iç tarafta bunun plastik bir vidası var. Şöyle hafif çekerseniz şunları göster demiş olduğum malzemeler şunlar. İç taraftan da tuttuğu için bunu da sökerseniz şu şekilde zaten farı çıkartmış olursunuz. Şimdi burada yapmamız gereken şey şurada şunu şöyle koyalım. Şurada çıt çıtları var. Çıt çıtlarını açtığınız zaman gördüğünüz gibi işte fren lambası, geri vites lambası, stop lambası. Buradan başka bir arkadaşın frene basmasıyla birlikte hangisinin patlak olduğunu, geri vites lambası buradan değiştirebilirsiniz. Ver telefonu bana. Şimdi arkadaşlar frene bas. Gördüğünüz gibi fren lambası. Bunların iki telli oluyor bunlar.
Gördüğünüz gibi. Park lambasını yak. Gördüğünüz gibi. Bunlardan hangisi patlaksa ona göre kendiniz değişiminizi sağlayabilirsiniz. Şimdi fren lambasını söktüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar herhangi bir e, nasıl diyeyim size, aciliyeten aracınızda bulundurabilirsiniz. Ya bir tornavida yardımıyla bunu işinizi görebilirsiniz. Uzun yoldayken fren lambanız patlayabilir. Yani Allah korusun arkanızda biri görmez. Büyük kazaya sebebiyet verebilir. Bunlar en yakın, yani şöyle söyleyeyim, petrol ofislerinde dahi satılabiliyor. Çok kaliteli olmasa da biraz dandik ama benzin istasyonlarındaki yine de işinizi görür. Yani şunun tanesini benzin istasyonlarında üç ya da dört liraya satıyorlar. Yani tabii muhakkak markadan markaya değişebilir ama yani aracınızda bulunması önemli diye düşünüyoruz. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemesi, sebebiyet vermemesi için. Bunun takımı da çok basit. Bastırıyorsunuz, döndürüyorsunuz. Bu kadar basit. Patlak ampulünüzü değiştirdikten sonra yine aynı şekilde çok basitçe zaten çıt çıtları var, direkt oturuyor. Evet. Şimdi şurada gördüğünüz iki tane vidayı oturduktan sonra bastırdığımı çıt sesi geliyor zaten. Sonra sökmüş olduğumuz iki vidayı iyi oturduğundan emin olmak lazım. Çok zor değil. Şimdi vidalarını sıktık. Sağlam bir şekilde kontrolünü yaptık. Tekrar şu malzememizi takacağız. Şunun iç kısımlarında olan şu tırtıklar, çıt çıtlar. Şunlar oturdu mu çok basit bir şekilde takımı var. Tüm çıt çıtlarına tam oturdu mu işlemimiz bu kadar.
Videomuzu faydalı bulduysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.